Kına yaksın yakanlar. Ne ısıdan çıktı ne de kazadan. Bilerek yakıldı hem de hizadan. Caydırıcı değil, korkmaz cezadan. Dön bak, dön bak bu vahşete hem de iyi bak. Münasip yerine şimdi kına yak. Gökyüzünü kara duman bürüdü. Dehşet oldu, şehre kadar yürüdü. Rüzgar eşlik etti, aldı sürüdü. Dön bak bu vahşete hem de iyi bak. Münasip yerine şimdi kına yak. Ne istedin? Ne istedin bunca börtü böcekten? Ormanla birlikte kül oldu kökten. Sanki ateş yağdı dört yana gökten. Dön bak bu vahşete hem de iyi bak. Münasip yerine şimdi kına yak, şimdi kına yak. Diri diri yandı onca mahlukat. Kimisi kül oldu, kimisi sakat. Açsın gözümüzü bu çetin tokat. Dön bak bu vahşete hem de iyi bak. Münasip yerine şimdi kına yak, şimdi kına yak. Kimedir bu garez? Kimedir kinin? Yok mu hiç inancın, yok mu bir dinin? O ateşle yansın senin de inin. Dön bak bu vahşete hem de iyi bak. Münasip yerine şimdi kına yak. Kimin eli varsa uzak yakından, daha evvelinden, dünden, bugünden, Allah'ından bulsun yansın kökünden. Dön bak bu vahşete hem de iyi bak. Münasip yerine şimdi kına yak. Mahir isyanlarda, feryat figanda, biçare çaresiz elleri yanda. Takatim kalmadı bedende canda. Dön bak bu vahşete hem de iyi bak. Münasip yerine şimdi kına yak, şimdi kına yak.